Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı, sıhhati yerindedir. Bugünkü videomuzda size bambaşka komple bir proje tanıtacağım. İsmi MultiversX arkadaşlar. MultiversX projesi nedir? Nasıl bir çözüm getirmeye çalışıyor? Hangi alanlarda nasıl işbirlikleri yapmış? Google'la olsun, işte Almanya'nın en büyük telekom devlerinden e, Deutsche Telekom'la olsun. Bunlarla yaptığı birliktelikleri size adım adım anlatacağım. Aynı zamanda projenin cüzdanı, debit kartı gibi komple arkadaşlar çözümleri var. Bunların da detayına videoda geleceğiz. Bir sonraki boğanın yıldızı olabilir. Ondan sonraki boğanın da yıldızı olmaya devam edebilir. O nedenle arkadaşlar atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. MultiversX projesine geldiğimizde geçmiş ay arkadaşlar çok güzel bir organizasyon yaptılar. Beni de davet ettiler ama katılamadım başka işlerimden dolayı. Oldukça güzel bir organizasyon, konferans oldu. O konferansın içeriğine de geleceğiz arkadaşlar. Birkaç tane tweet paylaşmıştım biliyorsunuz. X-Day diye, iki bin yirmi üç X-Day diye bir organizasyon gerçekleştirdiler. Buraya oldukça sektörde ileri gelen kişiler ve partnerliklerini de orada açıkladılar aynı zamanda. Gayet güzel bir event oldu. Ben de arkadaşlar size bugün MultiversX projesi ne yapmak istiyor, nasıl bir çözüm getiriyor, hangi alanlara giriyor onun detayına geleceğim ve arkadaşlar bilgimiz dahilinde dursun. Bu arkadaşlar proje borsa listelendiğinde değişik gelişmeler yaptığında radarımızda olacak ki biz de gidip bundan yatırımımızı yapacağız. Tabii kendi yatırım kararımız doğrultusunda. Bu videoda arkadaşlar bahsettiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil, finansal bir tavsiye değil. Tamamen bilgilendirme odaklı MultiversX projesinin potansiyelini sizlerle dediğim gibi paylaşacağım. Biraz uzun bir giriş oldu ama size anlatmak istediğim nedir ne değildir, projenin komple kapsamlı olduğunda bahsetmek istedim. Multiverse projesine geldiğimizde arkadaşlar önemli olan şu, oldukça hızlı bir smart contract, yani akıllı kontrat sunan bir platform. Şimdi burada ana olarak bakmamız gereken şeyler şunlar. Performansı oldukça iyi. Saniyede arkadaşlar otuz bin adet işlem olabiliyor. Bu inanılmaz çünkü Bitcoin daha yavaş, Ethereum daha yavaş. Tabii ki onlar baba networkler ama hızlı networklerde biliyorsunuz bu alanda kendine bir point of difference, yani öne geçtiği bir fark yaratıyor e, diyebiliriz. altı saniye arkadaşlar blok zamanı ve aynı zamanda T X cost'u, yani işte herhangi bir transaction yaptığınızda, işlem yaptığınızda cost'u da sıfır nokta sıfır sıfır bir dolar arkadaşlar. Oldukça ucuz. Aynı zamanda şu an bu nereye scale edebilir, ne kadar büyüyebilir? yüz bine, yani iki yüz altmış üç bin işleme saniyede geçebilir. T P S dediği, yani T P S yazdı, saniye başına olan işlemler diyebiliriz arkadaşlar testnet üzerindeki. Aynı zamanda ilk kez on-chain'de iki F A mekanizması getiriyor proje. Aynı zamanda meta transaction'lara, meta işlemlerinde, metaverse işlemlerinde gerçekleştiğinden e, bahsedebiliriz.
Developerlar yani geliştiriciler yüzde otuz royalty yani işlemlerin üzerinden ne yapıyor? Kendine pay alıyorlar. Yani ekip burada da geliştiricileri, developerları da bu şekilde düşündüğünü bahsediyor. Validatörler de yüzde on bir A P R yani yüzde on bir kazanım sağlıyorlar yıllık olarak. Dediğim gibi şöyle bir event yaptı arkadaşlar ekip X Day iki bin yirmi üç diye ve X Day iki bin yirmi üç eventinin sitesine geldiğimizde arkadaşlar buradan neler olduğunu girip izleyebilirsiniz. Duyurular, ekosistem nasıl gelişiyor, hackathon yapmışlar, onlardan bahsedelim. Ama bu konferansta ben arkadaşlar daha sonra özetini izledim. Şöyle ana şeyler var. Bir kere çok önemli partnerlikler getiriyor ekip ve birliktelikler getiriyor. Bundan bir tanesi Google Cloud. Biliyorsunuz Google'ın ne kadar büyük olduğunu bahsetmeye gerek yok. Google Cloud'da veri depo alanı Google'ın diyebiliriz çözümü. E, Google'da top beş şirketten bir tanesi market cap açısından e, biliyorsunuz Amerika'ya listeli. S and P beş yüz ve Nasdaq'a listeli. İkincisi e, Deutsche Telekom. Bu ne yapıyor? Deutsche Telekom arkadaşlar biraz daha network üzerine yani telekomünikasyon network üzerine bir partner. Google Cloud ne? Hem Big Data yani büyük data dediğimiz hem de A I yani Artificial Intelligence yapay zeka üzerine. Bu partnerliklerin hiçbiri birbirinden aslında baktığınızda ayrı ayrı partnerlikler değil. Hepsi büyük resmi oluştururken değişik alanlarda MultiversX projesine destek sağlayacak, fikrini geliştirmeye de yardımcı olacak. Aynı zamanda Tencent Cloud var. Gaming ve Metaverse üzerine, yani oyun ve Metaverse üzerine. A W S var. Burada da bir klikle node deployment'ı üzerine çalışan bir şey. Aynı zamanda Axelar projesi diğer bir partner. Bu da kırktan fazla blok zinciri üzerinde operasyonlarını yapmak, işlemini devam ettirmek üzerine aldığı partner. Burada gördüğünüz gibi burada da bir klikle yani bir tıklamayla Google accountlarına wallet integrasyonu yani MetaMask gibi işte Trust Wallet gibi buraya eklenmesini sağlıyor. Bu da önemli, Google'la yaptığı partnerliğin böyle faydaları da var. Aynı zamanda arkadaşlar ekip X Portal Debit Card diye bir şey çıkarıyor. Bu da debit card yani dışarıdan para çekme ya da işte e, kripto harcama, kriptoyu paraya çevirip çekme gibi ne yapıyor? Çok güzel e, flexibility sağlıyor. Neden güzel? Çünkü şu an İşte özellikle Türkiye'de yaşayan arkadaşlar işte para bir açacak, başka yer açacak, kriptoyu da oradan bankaya gönderecek, bankadan çekecek de belli bir süre geçiyor arkadaşlar. Ama bu projenin kapsamında ne yapıyor? Gidip bankamatikten debit karttan para çekebiliyorsunuz, kriptonuzu çekebiliyorsunuz. Tabii ki işte bulunduğunuz yerin currency'sini yani para birimine göre. Aynı zamanda bu debit kartı ne yapıyor? Mastercard'la partnerlik yapıyor ki Mastercard'a rakip değil. Bak diyor ben Mastercard büyüklerden bir tanesi de iki tane Mastercard Visa, işte Amex'te var da o biraz da premium. Diyor ki Mastercard'da ben seninle birlikteyim. Multi zincir genişlemelerinde işte çoklu zincir genişlemelerinde kullanmak için mesela E R C yirmi, B N B, B S C arkadaşlar bunlarla partnerlik yaparak hem birçok zincirde çalışıyor hem Mastercard gibi bir babayı, bu sektörün babasını yanına alıyor ki ben sana rakip değilim, gel partnerlik yapalım, güçlerimizi birleştirelim getiriyor.
Bundan projenin geleceğine ben inanıyorum arkadaşlar. Tabii ki bahsettiğim şeyler yatırım tavsiyesi değil ama kendi yaptığım yatırım kararlarını, proje incelemelerini nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Aynı zamanda proje arkadaşlar tek başına cüzdan ya da işte e, debit card, birçok çoklu zincirde çalışan bir smart contract'tan öte aynı zamanda A R yani Artificial Intelligence ve Metaverse olaylarına da giriş yapıyor. Hem de dijital ikizinizi yaratıp burada da ne yapabiliyorsunuz? Bu X portala da kendinizi gönderebiliyorsunuz. Orada da farklı tecrübeleri edinebiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar size bir şey göstermek istedim. Event'ten bir kısım. Bu eventte de yapılan şey Google Cloud partnerliğini burada duyurdular ve Google'dan yetkili kişiler burada gelip MultiversX projesi nasıl partnerlik yapacaklarını anlattılar arkadaşlar. Bu event arkadaşlar Daniel Rudd da katıldı. Google ve MultiversX'in partnerliğini duyurdu. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Deutsche Telekom'la, o da oldukça büyük bir şirket. Onunla partnerliğini duyuruyor. Yani ekip arkadaşlar en büyüklere gidiyor. Mastercard'a gidiyor, Deutsche Telekom'a gidiyor. Aynı zamanda Google'a gidiyor. Yani proje iyi, ekip iyi. Ekip anonim değil. Ekibin üyelerini teker teker girip görebilirsiniz. Event düzenliyor. Event'e baba e, konuşmacılar getiriyor diyebiliriz. Gene baba şirketlerle partnerlikler yapıyor. Ondan yani şaka bir yana bu büyük şirketlerle yaptığı partnerlikler boğaya güzel adımlar atıldığını bana gösteriyor. Aynı zamanda arkadaşlar biliyorsunuz bu E G L D projesi vardı. E G L D de MultiversX blok zincirinin yerel para birimi, yani token'ı diyebiliriz. Bu işlem ücretlerini ödemek için kullanılıyor ve ağın güvenilirliğinin sağlanmasına da yardımcı oluyor. E, kullanıcılar E G L D'yi staking havuzlarına devredebiliyor ve bunun karşılığında ödüller kazanabiliyor. Buradan geldiğimizde zaten arkadaşlar E G L D'nin fiyatının kırk beş dolar olduğunu görüyoruz. E G L D'nin listelendiği borsalarda işte Binance, KuCoin, Coinbase, Kraken, baba şeyler var arkadaşlar. Siz de gelip dediğim gibi başka borsanın listelenmesini bekleyebilirsiniz ama daha hangi borsaya listelenecek videonun başında söylediğim gibi. E, ya da buradan gelip yatırımınızı yapabilirsiniz. Yatırımınızı yaptıktan sonra da gördüğünüz gibi büyük proje bu. Tüm zamanlara baktığımızda tüm zamanlarda gördüğü fiyat arkadaşlar dört yüz yetmiş dolar, yani sadece onda birinde şu an arkadaşlar. Ve son bir aylık şeyine baktığımızda gördüğünüz gibi iki kat yaptı. Çünkü eventler, işte bu lansmanlar inanılmaz yerlere getirdi projeyi. Ben de size buradan bahsetmek istedim. Tabii ki gördüğünüz gibi işte bir ay önceye göre iki kat ama tüm zamanlara göre baktığımızda onda bir fiyatında. Bu da bir sonraki boğada neden on x yapmasın, yirmi x yapmasın, işte zirvesini geçmesin. Ben arkadaşlar ilerleyen günlerde Multiverse'den altcoin cüzdanıma ekleyeceğim. Siz de kendi kararınız doğrultusunda bakabilirsiniz hoşunuza giderse. Zaten sağlam bir coin olduğunu görebiliyorsunuz. E, tabii bir Bitcoin, Ethereum değil ama ne kadar sağlam olduğunu burada görebiliyorsunuz. E, buradan da dediğim gibi güvendiğiniz borsadan Binance olsun, işte Coinbase olsun, KuCoin olsun, hangisinden almak isterseniz girip yatırım yapabilirsiniz. Bu borsalarla ilgili ömür boyu komisyon indirimi kazanmak, işte komisyonsuz alım satım yapmak istiyorsanız da videonun açıklamasında borsa kayıt linkleri var. Bunlar benim referans linkim. Buradan üye olursanız hem komisyonsuz işlemden faydalanırsınız ömür boyu hem de bana destek olmuş olursunuz diyelim. Umuyorum arkadaşlar proje hoşunuza gitmiştir. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. MultiversX projesi nedir, neler yapmıştır, ne gibi yenilikler getiriyor?
Komple bir paket getiren bu projeyi ben neden altcoin sepetime eklemek istiyorum? Bunun detayına girdik. Eğer videoyu beğendiyseniz eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza paylaşın. Şimdiden hepinize sevgiler, saygılar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.